Ama e, o mu yönetiyor? Bir de oradan bakmak lazım.
Neyi kastettiniz?
E, e, şunu kastediyorum. E, çevresinde e, tabii kamuoyunun e, fazla e, bilmediği ya da ilgilenmediği, göz önünde olmayan e, birkaç isim var.
Göz önünde olmayan hmm.
Bunlardan bir tanesi e, genel sekreteri. E, bu çok önemli e, Miller, Steve Miller.
Steve Miller.
E, evet, e, mesela bu e, işte Yahudi asıllı ama e, tam bir e, Nazi taktiğiyle, e, politikasıyla hareket edebilen e, bir isim, yönlendiren, e, tabii, tabii yönlendirecek bir isim.
Ve Trump'ı etkileyecek, yönlendirecek bir isim.
Yani çevresinde böyle isimler var. Çünkü Beyaz Saray'ın öteden beri e, Beyaz Saray'ın içinde e, olup ama <laughs> hiçbir zaman ismi ortaya çıkmayan böyle şeyler, kişiler vardır. Bunlardan bir tanesinde bu oldu ki ben bunu Amerikan basınına e, dayanarak söylüyorum.
Tabii. Dayanarak söylüyorsunuz.
E, böyle bir isim de var. E, dolayısıyla e, her şeyi Trump yap, evet Trump görünüyor ama bu işte şunu yaparsanız şöyle olur, bunu yaparsanız böyle olur. E, biliyorsun dünyada liderlerin böyle e, şeyleri var, danışmanları vardır.
Hı hı.
E, bu danışmanlar e, onları, başkanları yanlış da yönlendirebilirler e, ileride ama onlar bir kenarda kalır, <laughs> yine suçlu olan ortaya böyle bir şey çıkar yani.
Ortaya e,
E, Trump'ın evet e, büyük hırsları var. Biliyorsunuz e, Savunma Bakanlığı'nın adını Savaş Bakanlığı <laughs> yaptı.
evet, evet.
Onu yaptı. E, daha seçim kampanyası sırasında e, işte Meksika Körfezi'ni Amerika Körfezi olarak, hatta e, bunu e, sanıyorum A P muhabiri, Associated Press e, ajansının e, muhabiri e, sordu böyle, yani Meksika Körfezi dediği için e, adama e, Beyaz Saray ambargosu bile uygulandı yani. <laughs> Böyle çok enteresandır. E, biliyorsunuz bir ara Panama kanalına kafayı takmıştı. Grönland e, evet e, öyleydi. Bir ara durdu Grönland. Şimdi bu e, Maduro olayından sonra tekrar gündeme getirildi.
Evet.
Tabii ki bu bunu sadece e, yani kamuoyuna yansıyan haberlerde e, işte Maduro'nun e, işte bir uyuşturucu kaçakçısı falan, yani uyuşturucuyla e, ilgili olarak suçlamalarla e, kamuoyunun gündemine geliyor. Ama tabii ki bunun bir de perde arkasındaki onun çok irdelenmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Askeri stratejik yönüne bakmak lazım. Yani bu ne anlama geliyor? Sadece bir ülkenin e, başkanının kaçırılması e, anlamında mı, yoksa e, Tabii ki bunun e, boyutları önümüzdeki dönemde nasıl gelişecek onu değerlendirmek lazım. E, Evet, e, Türkiye'deki haberlere baktım. Sanki ilk defa böyle bir Amerika böyle bir olayı e, yapmış gibi e, sunuluyor ama bunun daha önce bin dokuz yüz seksenlerin sonunda e, Panama lideri e, Noriega'ya da aynı şekilde e, Amerika'ya getirilip kaçırılıp e, bir askeri operasyonuna getirilip yargılanmıştı.
Hmm.
E, Dolayısıyla e, oradaki hesap tabii ki stratejik olarak Panama kanalıydı ama buradaki strateji görebildiğim kadarıyla e, Amerika'nın e, Trump yönetiminin e, Batı yarımkürede bir üstünlük sağlaması, yani Güney Amerika ülkelerini kapsayan e, ve Avrupa'yla ilişkileri, stratejik ilişkileri onun Avrupa kendi tarafında bırakarak böyle bir e, yayılma, genişleme politikasını izlediğini ben düşünüyorum. Hı hı. Böyle bir planlamanın içerisinde. E, çünkü konuşmalarından e, o anlaşılıyor.
Onu anlıyorsunuz.
O anlaşılıyor. Yani bundan sonra e, tabii ki e, Trump'ın e, yönetiminin e, bundan sonra işte Kolombiya derken Kolombiya'daki sadece tabii ki uyuşturucu şeyi değil, o yönetimleri e, Amerika'nın bir şeyi olarak e, kendine bağlamak ve bu imparatorluğu, yani kendi şeyini emperyalist tabii.
Yayılmacı ve emperyalist bakış. Peki Yılmaz abi, şimdi Venezuela'yı biraz daha mercek tutalım üzerine. Daha sonra isterseniz Kolombiya ve Grönland konusunu da size soracağım. Şimdi bu hani haydutça yapılan bir durum. Geldi, bir devlet başkanını ve eşini aldı götürdü.
Evet.
Kaçırdı resmen. Amerika'da nasıl karşılandı bu? Yani sonuçta baktım ben çok fazla bir şey yok. Sonuçta zaten emeller belli.
Evet.
Hani sanki işte Venezuela'da uyuşturucu ticareti yapılıyor, işte devlet başkanı bu işin içine karışmış, insan hakları sorunları yaşanıyor ve bu nedenle bu operasyonu yaptım diyor ama e, asıl amaç nedir?
Şimdi tabii e, Amerikan halkını çok heyecanlandırmadı bu olay. Ama e, tabii ki e, Trump'ın işte MAGA diye adlandırılan e, kendi taraftarlarının e, tabii ki heyecanlandırdı.
Hı.
E, onlar da böyle bir e, işte e, Make işte Amerika'yı en büyük yap falan şeklinde zaten bir e, sloganları var e, biliyorsunuz. E, o heyecanlandırmış olabilir ama Amerikan halkı üzerinde Trump'a e, Bir seçimde ki üçüncü dönem yok diyorum ama e, bu çok önemli. E, önümüzdeki Kasım ayında Zeynel, e, Amerikan Kongresi'nde seçim olacak.
Hmm.
E, bunu niye söylüyorum?
Kasım'da değil mi abi?
Önümüzdeki Kasım ayında. E, bunu niye söylüyorum? E, çünkü şu anda e, Kongre'nin e, Temsilciler Meclisi ve Senato'da iki kanatta da Cumhuriyetçi, Cumhuriyetçi Parti çoğunlukta. Yani Trump'ın partisi çoğunlukta. Dolayısıyla Trump her istediğini Kongre'den de geçirdiği için gücünü, başkanlık gücünü çok artırmış oluyor. Ee, yani e, işte bununla denge yok aslında. Bir denge yok.
Türkiye'de olduğu gibi aslında.
Evet, bir denge yok.
Mecliste çoğunluğu sağlamış bir iktidar e, istediğini yaptırabiliyor meclise de.
Check and balance, evet. Her şeyi yaptırabiliyor. Ama önümüzdeki dönemde büyük olasılıkla ki e, yapılan kamu yoklamaları onu gösteriyor. Temsilciler Meclisi'nin kaybedeceğini, e, Senato'nun da işte dörtte üçü yenilenecek. Orada yüzde elli yüzde elli şeyi var. Ama orada e, bir yeri kaybetmesi bile, bir kanadı kaybetmesi bile e, bir kanadını kırmış oluyor e, Beyaz Saray'ın.
Hmm.
Dolayısıyla e, bu defa tabii ki oradaki komiteler e, ki çok geniştir. İstihbarat komitesinden ahlak komitesine, etik komitesine kadar bir şey e, komiteler vardır. Demokratlar bu defa çoğunluk olduğu zaman Cumhuriyetçilere, Trump'a, yönetimine daha çok yüklenecekler ve istediklerini, yani çok rahat ettirmeyeceklerdir.
Yani bu bu önümüzdeki önümüzdeki Kasım'a kadar,
E, başkanlık seçimine kadar, Kasım'a kadar.
Kasım'dan sonra olabilecek şeyler.
Kasım'dan sonra olabilecek şeyler. Dolayısıyla e, Trump'a bu hareket, bu operasyon e, kongrede e, bir avantaj getireceği kanaatinde değilim açıkçası.
Hmm.
Çünkü Amerikan halkı şu anda Amerika'da da bir ekonomik sıkıntı var.
Hmm.
Yani sıkıntı derken e, halka yansımış bir sıkıntı var. Enflasyon evet e, Türkiye'deki gibi e, yüzde, te, çift haneli değil diyeyim ya da üç haneli değil ama e, tabii ki yüzde ikiden üç olunca Amerika'da halkı çok e, duyarlıdır, bilinçlidir bu konuda.
Evet. Evet. Tedirgin.
Dolayısıyla böyle bir durum var. E, yani önce e, tabii ki Amerikan halkı kendi çıkarlarını, kendi cebini düşündüğü için bu hareketler e, yani Trump'a, Cumhuriyetçi Parti'ye bir avantaj getirmeyeceğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, dolayısıyla bundan sonra yapacağı şeyler de zaten e, pek e, getirmeyecektir. Yani Panama kanalını işte oraya da bir operasyon yapabilir. E, Grönland'a şey yapabilir. E, Bu tabii ki dış politika
Grönland'da yapacağı operasyon aslında NATO içerisinde çok ciddi sorun teşkil etmez mi yani?
NATO'yu böler, böler, böler.
E, çünkü Danimarka NATO üyesi bir ülke.
Tabii, tabii, tabii,
Avrupa Birliği NATO'nun arkasında duracaktır. Ki Avrupa Birliği'nin tüm ülkeleri e, NATO şey NATO üyesi.
tabii.
Na, yani NATO diye bir şey kalmaz ortada o zaman.
Tabii, e, biliyorsunuz orada özerk bir yönetim var. E, yani bu özerk yönetim aslında bağımsız. Bağımsız. Evet, e, Danimarka'nın şeyinde ama e, bir de e, orada bir e, ki dünyanın en büyük adası zaten Grönland bildiğiniz gibi. Orada bir de e, Amerikan üssü var. E, şimdi geçtiğimiz günlerde e, en önemli tarafı o adanın e, yeraltı kaynakları zengin ama bunun ötesinde e, Amerika için e, müthiş bir stratejik ada. Yani iki yönüyle çok e,
Bunu böyle diyalogla, Danimarka ile diyalogla halledemiyor mu yani?
e, halledemiyor.
İlla ki ben ben onu alayım.
E, çünkü tabii e, yani o şeyleri, e, yeraltı zenginlikleri e, onu da istiyor.
Ona da istiyor. O bakımdan.
Yani gittiği yerde biliyorsunuz Ukrayna'ya bile o şartlan <laughs> Zelenski ile dolayısıyla e, tabii ki e, Orta Doğu'ya da o gözlükle bakılıyor.
Tabii, tabii. Hı hı. Hı hı.
Amerika'nın bunlar sır değil.
Hı hı.
E, tabii ki Venezuela'ya yapılan e, harekette de operasyonda da işte petrol, yeraltı zenginlikleri e, konuşuluyor. E, ama ben bir de tabii ki şu yönü